Hadi Yeşim Hanım, güzel güzel nefes alın.
Cansel sustur şu kadını!
Hadi Yeşim, şimdi ıkın.
Ya Cansel yapamıyorum ne olur.
Yapabilirsin Yeşim. Derin bir nefes al ve sadece it. Evet, aynen böyle. Hadi yapabilirsin Yeşim. Ikın. Ikın. Evet, aynen böyle. Sakın vazgeçme. Devam et. Devam et. Bebeğimiz geliyor Yeşim. Sakın vazgeçme. Devam et güzelim. Çok az kaldı hayatım.
Ah Necip Bey ya, hiç böyle olmadı. Daha çok küçüktür o. Ne ele avuca gelir ne de bakılır. Zaten doğar doğmaz küveze koyarlar. O da yaşarsa tabii. Eğer kızımla torunuma bir şey olsun, ben de kimseyi yaşatmayacağım.
Yapmayın Zümrüt Hanım. İyi düşünün, iyi gelsin başımıza. Üstelik Yeşim güçlü kızdır. Allah'ın izniyle o da bebeği de sağ salim kurtulacaklar.
Yeşim nerede?
Ah Kerem, neredesin sen hayatım? Uf, neler oldu bir bilsen.
Ya beni bırak da Yeşim'e ne oldu onu söyle.
Doğuma aldılar.
E hani daha vardı?
Aldılar işte. Hem sen neredesin? Hani ablanın yanında duracaktın?
Arkadaşlarım ilgili boş ver.
Efendim?
Aşk olsun İkbal Hanım. Sizinle kavlimiz böyle miydi? Ben sizin bir tek sözünüze güvendim. Ama belli ki güvenimi boşa çıkardınız.
Geveleyip durmadan ne diyeceksen de hadi Remzi Efendi, acelem var.
Ben size olana biteni anlattım. Ama siz durmayıp Necip Bey'i yetiştirmişsiniz. Kaç kere aradı bugün. Sayenizde ne telefonumu açabildim ne de işe gidebildim.
Allah Allah, nereden çıkarıyorsun? Ben Necip Bey'e hiçbir şey demedim.
Öyle diyorsanız yalan söyleyecek haliniz yok ya.
Çizgiyi aşma istersen. Hadi kapatıyorum.
Dur İkbal Hanım dur. Diyeceklerim daha bitmedi.
Kısa kes.
Vallahi kısa mı olur, uzun mu olur orasını siz bilirsiniz. Ne vakit ki benim oğlanı kurtardınız, o zaman bu mesele anında biter. Yok eğer kılınızı kıpırdatmazsanız ben de elimdeki defterin kıymetini bilecek birilerini bulurum elbet.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Estağfurullah İkbal Hanım. Sadece uyarıyorum. Elini çabuk tutarsan gazetelerde, televizyonlarda Necip Bey'in marifetini görmezsin.
Ben anlayacağımı anladım Remzi Efendi. Şimdi hastanedeyim. Bir yakınımız kaza geçirdi. Sen benden haber bekle, ben yarın ararım seni.
Hiç konuşmayalım İkbal Hanım. Siz gereğini sabah yapın, iş tamam diye ben öğlene kadar beklerim. Yok eğer aramazsanız ben de elimdekileri sağa sola dağıtırım. Malum kaybedecek bir şey olmayanın korkusu da olmazmış.
Allah'ım sen bana sabırlar ver.
Yeter! Yeter! Hepinizden nefret ediyorum!
Vazgeçmiyoruz Yeşim Hanım. Devam ediyoruz. Az kaldı.
Yapamıyorum ne olur Cansel, yeter!
Başardım bile Yeşim. O kadar az kaldı ki. Neredeyse başını görüyorum. Hadi son kez ıkın. Evet hayatım, devam et.
Ne oluyor Cansel? Çok yoruldum artık, ne olur.
Tamam.
Çok canım acıyor.
Tamam, haklısın. Ben buradayım. Ama ikinize de bir şey olmasına izin vermem. Bana güveniyor musun? Ikın. Devam et. İşte böyle. Geliyor aşkım bebeğimiz. Devam et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.